Herkese merhaba, gündemin en sıcak konusuna hoş geldiniz. Bugün milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiren o kritik soruyu masaya yatırıyoruz. Emekli maaşları ne olacak? Bu büyük bulmacanın iki önemli parçasını inceleyeceğiz. Birincisi, hemen kapıda bekleyen Ocak ayında cebinize doğrudan etki edecek olan zam. İkincisi ise çok daha büyük bir resim. Emeklilikte oyunun kurallarını tamamen değiştirebilecek 2026 reformu. Gelin lafı hiç uzatmadan başlayalım ve bu rakamların, vaatlerin sizin için gerçekte ne anlama geldiğini birlikte çözelim.
Evet, hepimizin aklındaki ilk soru bu, değil mi? Yeni yıl kapıdayken cüzdanımıza gerçekten ne kadar ek para girecek? Milyonlarca SSK ve Bağ-Kur emeklisi için bu hayati sorunun cevabını artık yavaş yavaş net bir şekilde görmeye başlıyoruz.
Şimdi gelin şu hesaplamaların biraz derinine inelim. Enflasyon verileri bize ne söylüyor ve daha da önemlisi farklı emekli grupları için zam oranları nasıl şekillenecek? Hadi şu sayılara daha yakından bakalım. İşte şu an için masadaki en kritik rakam bu. %11.21. Bakın, bu bir tahmin değil. Bu, Temmuz'dan Kasım'a kadar olan 5 aylık enflasyon verisine dayanarak SSK ve Bağ-Kur emeklileri için şimdiden kesinleşmiş, yani cepte olan oran. Bunu güvence altına alınmış bir taban artışı gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki resmin tamamını görmek için Aralık ayı verilerini bekleyeceğiz ama başlangıç noktamız burası.
Peki bu yüzde gerçek hayatta, yani bizim cebimizde ne anlama geliyor? Ekrandaki tablo durumu çok net özetliyor aslında. Mesela 16.881 lira olan en düşük emekli maaşı sadece bu garantilenmiş artışla bile 18.773 liranın üzerine çıkıyor. Eğer 18.000 lira alıyorsanız yeni maaşınız 20.000 lira sınırını aşacak. Ama unutmayın, bu sadece başlangıç. Merkez Bankası'nın tahminleri bize gösteriyor ki nihai zam muhtemelen %12 ile 14 arasında bir seviyeye oturacak.
Şimdi son 2 senede görmediğimiz bir şeye tanıklık ediyoruz. Gerçekten ilginç bir dönemeçteyiz. Bu slayttaki teraziye bir bakar mısınız? Bu Ocak ayında memur emeklileri, toplu sözleşmeleri ve alacakları enflasyon farkı sayesinde SSK ve Bağ-Kur emeklilerinden yaklaşık 6 puan daha fazla zam alacak gibi görünüyor. Son 2 yıldır durum tam tersiydi hatırlarsınız. Şimdi ise terazi memur emeklilerinin lehine dönmüş durumda. Ocak zammı, evet, bir miktar nefes aldıracak ama asıl sorunu çözüyor mu? Emekli maaşları neden sürekli eriyormuş gibi hissettiriyor? Neden her zam döneminde aynı tartışmaları tekrar tekrar yapıyoruz? Bu kısa vadeli artışlar ne kadar memnuniyet verici olsa da sorunun kökenine, yani temeline inmiyor.
İşte bütün bu tartışmanın kalbinde yatan o tek kavram, aylık bağlama oranı ya da kısaca ABO. Eğer emekli maaşlarının neden bu kadar düşük kaldığını hiç merak ettiyseniz, aradığınız matematiksel cevap tam olarak burada gizli. Peki nedir bu ABO? En basit haliyle şöyle anlatayım. Bu oran, sizin çalışma hayatınız boyunca kazandığınız paranın yüzde kaçını emekli maaşı olarak alacağınızı belirleyen anahtar katsayıdır. Yani işin özü şu, bu oran ne kadar yüksekse emekli maaşınız da o kadar yüksek olur. Bütün o düşük maaş şikayetlerinin temelinde de bu oranın yıllar içinde sürekli düşürülmesi yatıyor. Ve bu slide, ah bu slide durumun ne kadar çarpıcı olduğunu gerçekten gözler önüne seriyor. Sadece şu zaman çizelgesine bir bakın. 1999'dan önce aylık bağlama oranları %76'lara kadar çıkabiliyordu. Düşünebiliyor musunuz? Ama sonra 1999 ve 2008'deki yasal değişikliklerle bu oran kademe kademe aşağı çekildi. Bugün ise %30'lar seviyesine kadar gerilemiş durumda. İşte bu emekli maaşınızın neden eridiğini gösteren en net fotoğraf. İşte bu durum sistemin en büyük çelişkilerinden, en tuhaf yanlarından birini yaratıyor. Şöyle bir düşünün, daha iyi bir emeklilik için daha uzun çalışıyorsunuz, daha çok prim ödüyorsunuz ama eğer maaşınız asgari ücret civarındaysa o düşük AOB oranı yüzünden emeklilik ortalamanız fiilen aşağı çekilebiliyor. Başka bir deyişle sistem sizi daha uzun çalıştığınız için bir nevi cezalandırabiliyor. Hiç mantıklı değil, değil mi?
İşte hükümet tam da bu temel soruna, bu anlamsızlığa bir çözüm bulmak amacıyla 2026 yılı için kapsamlı bir reform planı hazırladı. Cumhurbaşkanlığı programında detayları verilen bu reform, oyunu yeniden kurmayı hedefliyor.
Reformun resmi hedefi de tam olarak bu. Programdaki ifade aynen şöyle: aylık bağlama sistemi kişilerin daha çok istihdamda kalmasını teşvik edecek ve mali yük getirmeyecek şekilde düzenlenecek. Yani amaç hem sistemi mali olarak ayakta tutmak hem de daha uzun çalışmayı ödüllendiren bir yapı kurmak. Peki bunu nasıl yapmayı planlıyorlar? Plan iki temel adımdan oluşuyor. Birincisi, işverenin yaptığı prim katkısı %11'den %12'ye çıkarılacak. Bu en başından itibaren sizin emeklilik havuzunuza daha fazla para akması demek. İkincisi ve işte bu en kritik hamle, yıllardır düşmekte olan aylık bağlama oranını yeniden düzenleyecekler. Hedef ne? Bu oranı yükseltmek ve daha uzun çalışanları ödüllendirmek.
Peki bu iki adım bir araya gelince ne olacak? Yaratılması beklenen etki ne? Hedef çok net. Emekliler daha yüksek maaş alsın. Çalışırken kazanılan ücrete daha yakın bir emekli aylığı oluşturulsun. Ve en önemlisi daha uzun süre çalışmanın, prim ödemenin karşılığı nihayet maaşa pozitif olarak yansısın. Yani amaç şu ki emekliler artık aktif çalışma hayatlarındaki maaşlarının sadece yarısıyla geçinmek zorunda kalmasın.
Şöyle bir toparlayacak olursak aslında önümüzde iki farklı tablo var. Biri, Ocak ayında maaşlara yansıyacak olan kısa vadeli anlık rahatlama, diğeri ise emeklilik sisteminin geleceğini şekillendirecek olan uzun vadeli köklü değişiklik. Bu son slide aslında her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. İlk çubuğa bakın, bu bugünkü en düşük maaş. İkinci çubuk, Ocak'ta geleceğimiz yer, yani yaklaşık 19 bin lira seviyesi. Ama asıl hedef o üçüncü çubukta gizli. Yani 2026 reformunun nihai amacı bambaşka bir şey. Zaman içinde alım gücünü koruyan çok daha yüksek ve sürdürülebilir bir maaş sistemi yaratmak. Ve bu da bizi en can alıcı soruya getiriyor. Kağıt üzerinde bu kadar umut vadeden bu reform, pratikte milyonlarca insanın geleceğini, yani sizin geleceğinizi gerçekten güvence altına alabilecek mi? Konforlu, güvenli bir emeklilik hayalini gerçeğe dönüştürebilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Biz bu konuyu yakından takip edip tüm gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Milyonlarca emeklimizin gözü kulağı Ocak 2026 zammında. Peki maaşlara ne kadar zam gelecek? İşte bu çok önemli sorunun cevabını net rakamlar ve beklentilerle şimdi masaya yatırıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Ve işte ilk sıcak rakam. SSK ve Bağkur emeklilerimiz için beklenen zam oranı 6 aylık enflasyon tahminlerine göre yaklaşık olarak %11,5. Peki ya memurlar ve memur emeklileri? Onlar için durum biraz daha farklı. Çünkü toplu sözleşme ve enflasyon farkı da işin içine girince onlar için beklenen artış oranı %18'e kadar ulaşıyor.
Evet, ana oranları gördük. İyi ama bu yüzdeler maaşlara tam olarak nasıl yansıyacak? Gelin şimdi hep birlikte bu oranların ne anlama geldiğine çok daha yakından bakalım.
Şimdi de en çok merak edilen o bölüme geldik. Benim yeni maaşım ne kadar olacak sorusunun cevabına. İşte SSK ve Bağkur emeklilerimiz için farklı maaş kademelerine göre olası yeni tutarları tek tek hesapladık. İlk tablomuzda 5.000 lirayla 15.000 lira arasındaki maaşlara bakıyoruz. Mesela diyelim ki şu an elinize geçen net maaş 10.000 lira. Ocak zammı ile birlikte bu rakam 11.150 liraya yükselecek. Ya da eğer maaşınız 15.000 liraysa yeni tutarınız 16.725 lirayı bulacak. Tablodan kendi maaşınıza en yakın rakamı kolayca görebilirsiniz. Şimdi bir üst maaş grubuna geçelim. 20.000 lira alan bir emeklimizin yeni maaşı yaklaşık 22.300 liraya yükseliyor. Maaşı 25.000 lira olanlarsa yeni dönemde hesaplarında 27.875 liraya yakın bir rakam görmeyi bekleyebilir.
Daha yüksek maaş alan emeklilerimize baktığımızda ise artışlar tabii ki daha da belirginleşiyor. Örneğin 30 bin liralık bir maaş 33.450 liraya çıkarken 50 bin lira gibi bir maaş alan emeklimiz ise yeni dönemde 55.750 lira gibi bir rakam görebilir.
İyi de neden iki farklı oran var? Yani SSK ve Bağkur emeklileriyle memur emeklilerinin zamları neden ayrı ayrı hesaplanıyor? İşte şimdi bu rakamların arkasındaki o basit ama önemli sisteme bir göz atalım.
Aslında bütün hesabın merkezinde tek bir veri var: 6 aylık enflasyon. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, yani hepimizin bildiği adıyla TÜİK'in açıkladığı tüketici fiyat endeksi yani TÜFE bu zammın kaderini belirliyor.
İşte iki grup arasındaki temel fark tam da bu noktada ortaya çıkıyor. SSK ve Bağkur emeklilerimizin zammı ne eksik ne fazla, doğrudan 6 aylık enflasyon oranına eşitleniyor. Ancak memur emeklilerimiz önceden belirlenmiş bir toplu sözleşme zammı alıyor. Eğer enflasyon bu zammın üstüne çıkarsa aradaki fark da maaşlarına yansıtılıyor. İşte oranların farklı olmasının sebebi bu.
Peki şu anki duruma bakalım. Bakın ilk 5 aylık enflasyon verileriyle SSK ve Bağkur emeklileri için %11.21'lik bir artış zaten kesinleşti, yani cepte. Memur emeklileri içinse bu garantilenen oran %17.55. Son sözü ise 3 Ocak'ta açıklanacak olan Aralık ayı enflasyonu söyleyecek ve beklentiler oranların bu gördüğünüz seviyelere ulaşacağı yönünde.
Tüm bu rakamları, oranları, hesapları konuştuk ama günün sonunda akla gelen asıl soru şu. Peki ya gerçek hayat? Bu artışlar emeklilerimizin alım gücünü gerçekten ne kadar artıracak? Artan fiyatlar karşısında bir nefes aldırabilecek mi?
Ve bu analizimizi en önemli soruyla noktalıyoruz. Bu zam oranları emeklimizin geçim mücadelesine gerçekten kalıcı bir çözüm olabilecek mi? Bu sorunun cevabı elbette her birimizin cüzdanında ve yaşadığı gerçeklerde saklı. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.